Evet evet. Yani dönüştürme. Gel bakalım Ayşegül. <laughs> hmm, şimdi herkes yerini aldı mı? Ders bir. Elmadan armut yapma. Şimdi Ayşegül, tamamiyle elmaya konsantre ol parmağını şöyle çevir ve onun armut olmasını iste. Hadi dene. <gülüyor> <gülüyor> eh, o da meyva, bu da meyva. Yani yaklaştın sayılır. Kesin başaracaksın. Hadi bir daha dene. Yok ben bu işi başaramayacağım. Sahip olduğun sihirli güçleri kontrol etmeyi zamanla öğreneceksin Ayşegül. Bozma sakın moralini. Ayrıca fena mı? Sahilde bol bol muz yiyoruz. <laughs> Yok ben bir kez daha deneyeceğim. Mm -mm. Küçük hanım yarın okulum var. Hadi bakalım yatağa. Okul mu? Hayda sihirli güçlerim var hala okula mı gitmem lazım? Evet. Ama bu haksızlık. Of. Ya da... Acaba diyorum. Huliki hocayı bir armuta döndürürsem. Hmm. E birkaç günlüğüne yine okulda dersler boş geçsin. <laughs> Bakın ha. <laughs> Bundan sonra parmağını böyle birine Hı -hı. doğrultup böyle çevirmek yok. Hı -hı. Ne olur ne olmaz. E sen de bana doğrultup çeviriyorsun. Ama benimkinin <laughs> emniyet kilidi kapalı tatlım. Hadi bakalım yatağa. İyi geceler. İyi geceler. Size de iyi geceler. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> hmm. Günaydın. Günaydın. Günaydın Ayşegül. İyi uyudun mu? İyi uyudum da. Kötü uyandım. Canım benim. Muz ister misin? Hayır. <laughs> Aa, muzlu pasta? Hayır. <laughs> Ballı kaymaklı muz? Hayır. O zaman şimdi getirdiğimi reddedemeyeceksin. <laughs> muzlu süt. Hadi Ayşegül, okula geç kalacaksın. Kalmam ki. ...nasılsa sihirle zamanı geri alabilirim. Aa, işte onu yapamazsın. Niye? Çünkü öyle bir gücümüz yok. Her şeyi yapabiliriz ama zamanı geri alamayız. Şaka yapıyorsunuz. Yok, <laughs> Yo, çok ciddiyiz. <laughs> Eyvah, okula geç kaldım. ha bir de sellütleri yok edemeyiz. Of, of, sellütleri yok edemem. 250 yaşına geri dönemem. Ne anladım ben bu süper güçlerde? Aşegül. Dur dur. Bak süper bir espri buldum. Şimdi ben kapıyı çalıyormuş gibi yapacağım. Sen de bana kim o diyeceksin. Tamam, tamam mı? Tamam. Tak tak tak. Kim o? Kaya. Hangi Kaya? Çan Kaya. <laughs> Nasıl güzel değil mi? İnanmıyorum sana ya. Atat. Ceren. Ha. Nereden buluyorsun böyle soğuk esprileri? Şimdi benim babamın bir arkadaşı var. Eski mi o? O getiriyor. Aa onun bir de oğlu var. Ama o eski mi o değil. Yeni mi o? <laughs> Kafalara dikkat. Aa. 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 Aferin sana. Ay kızlar gördünüz mü tam isabet. <laughs> Yuh ya. Ay Selim aynısından bir tane daha atsana. İyi misin Ayşegül? İyiyim. Aman canım yok bir şey. Betona top çarpınca betona bir şey olmaz ki. <laughs> İyisin İyi değil misin? mi? <laughs> tamam geliyorum. Oğlum hadi yürü antrenmana geçelim. Hadi abi misin? hadi. Yemekte bulurum seni tamam mı? İyi misin? İyiyim iyiyim. İyi hadi. Şunun saçına bak, ne çirkin! <laughs> geçirme, bir bir Aman, kurum. hiç anlamıyorum şu tarihten. Olmuş bitmiş olaylar, bize ne yani? Aman boş ver. Tamam, sonra bak ben şimdi bir espriyle senin moralini yerine getiririm. Sana bir sorum. <laughs> Geçen gün evde oturuyorum, bak bak, iyi dinle. <laughs> <laughs> Kapı 80 defa çaldı, kim geldi? Kim geldi? <laughs> Gına geldi. <laughs> Oturabilir miyim? Tabii. Sırtın nasıl? Biraz ağrıyor. Ya kusura bakma. Arkadaşlarla şakalaşıyorduk. Cenk aniden eğilince de... Boş ver önemli değil canım. Olur böyle vakalar. <laughs> Bir dahaki sefer Ayşegül topu yakalar. <gülüyor> <gülüyor> Tabii. Ya, Ceren'le tanışıyor musunuz? Okulun en esprili kızı. <laughs> Ayıptır söylemesi benim okulda lakabım Klima Ceren'dir. Valla burada espri yapsam spor salonunda nezle olursun. <gülüyor> <gülüyor> ya. Ama biz hala tanışmıyoruz. Ben Ayşegül. Ben de Selim. Ne haber Selim? Bak hiç itiraz istemem. Cuma akşamı doğum günüm var, kesin geliyorsun. Cuma akşamı? Ya lütfen. Olabilir aslında, yapacak bir işim yok. Gelirim. Harika, herkes orada olacak. Yani eli yüzü düzgün herkes. Ha Selim, senin burada ne işin var? Canın sıkılmıyor mu? Gelsene bizim masaya. Başka zaman gelirim. Ya hadi lütfen gel. Oturdum artık. Üf, iyi sen bilirsin. Ben kaçtım o zaman. Çok özür dilerim. Yeter ama bunu kasten yaptın değil mi? Sıkıyorsa kanıtla. Yok dayanamayacağım artık bura mı geldi? Tuğçe nerede? Ee, bilmem. <laughs> ee, ben size çikolatalı pasta yerine muzlu pasta göndereyim. Tabii canım hem de yarı fiyatına. 20 dakika içerisinde 50 tanesi hazır. Tamamdır. Abla yaz yaz bitiremedin. Gören de bilimsel makale yazıyorsun sanıra. <laughs> Köşe yazısı yazmak ciddi bir iştir Selda. Bravo. Bülent Ersoy jüri koltuğunda siyah bol dökümlü elbisesinin üstüne taktığı parmak kalınlığındaki inci pırlanta kolyeyle muhteşemdi. <laughs> bak nasıl aydınlandım abla. <laughs> Aa, bak, ben de gelirken muz getir diyecektim. Ne zamandır yemiyoruz. Sihirli güçlerim olmasından nefret ediyorum. Niye? Çünkü okulun en popüler kızını bir muza çevirdim. Niye? Çünkü bana yapmayı öğrettiğiniz tek şey bu. Neyse. Ayşegül yaptığı sihirleri sabitleyemediği için geri çevirebiliriz. <laughs> okulun en popüler kızına dönüş. Neredeyim ben? Ne işim var burada? Niye? Gel ...ben senin evine? Bunlar da kim? Ee Tuğçe hani... ...hani ders çalışmaya gelmiştin ya. Hayatta ben sana geleceğim. Ölsem gelmem. Bana bak sen bana bir şey yaptın. Beni bir yere gönderdin. Hatırlıyorum. Böyle... Meyve kokulu tropik bir yerdi. <laughs> Tuğçe özür dilerim. İnan istemeden... Sen var ya sen. Sen hayatımda gördüğüm en ve en tuhaf, en manyak yaratıksın. Ve de bunu bütün okula anlatacağım. Herkes öğrensin senin ne kadar manyak bir kız olduğunu. Bir daha insan içine çıkamayacaksın. İmdat! Kurtarın beni! <laughs> ben bittim. Ben bittim. Ben mahvoldum. Hem de öyle bir mahvoldum ki. Aman Ayşegül, kim inanır okulda o kızın anlattıklarına? Ya anlamıyorsunuz. Tuğçe okulun en popüler, en zengin kızı. Ondan daha inandırıcı kim olabilir ki? Of ya, of. Bu işten kurtulmanın tek bir yolu var. O da zamanı geri almak. Ama onu da yapamıyorum ki. Of, of. Evet, yapamıyorsun. Yani tek başına. Yani tek başına olmazsa yapılabilir mi? Yalnız ve yalnızca SDDK izin verirse. SDDK mı? O ne? Sihirli Güçler Düzenleme ve Denetleme Kurulu. Dünya üzerinde her ülkede birer tane aileye bu sihirli güçler verilmiş. E on... Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. <laughs>